Beni baştan çıkarma! Ben namusluyum ama! Benim başımı derde sokma! Ah, daha içeri sok! Ah, ah, acıtma ama! Ben bir çiçekmişim gibi davranmalısın! Bir papatya gibi, menekşe gibi!
Peki. Ah, ah! Daha ne kadar duracaksın böyle?
Dinleniyorum.
Böyle dinlenmek de ilk defa görüyorum. Dikkat et de bir yerin kopmasın.
Yogadan insana zarar gelmez.
Alo, ah. Alo, buyurun.
Şekercinin önünde bekliyorum. Aşkım benim!
Geliyorum.
Kimmiş?
Ah, acelesi olan bir müşteri beni görmek istiyormuş da.
İyi çalışmalar.
Ha? Sana da iyi çalışmalar. Ah! Sana da iyi çalışmalar.
Konuşma benimle! Vitrine bak, sonra yürü, postaneye gir, burada görünürüz, orada sana mektup vereceğim.
Ah! Seninle istediğin yere gelirim. Erkeğim benim.
Buyurun beyim.
Ha,
Ulan ne erkekler var be! Ne günlere kaldık!
Sümbülüm, karanfilim, menekşem. Aşk yuvamıza hoş geldin. Bu romantik dansı bana lütfeder misin?
Dansı mansı bırak da işimize bakalım. Soyun, beni de soy, sök, parçala, lime lime et. Hadi durma!